Bugün duyduğumuz yalanlar bana meşhur bir mesele hatırlattı. Kurtla kuzu hikayesini bilirsiniz. Ama yine de anlatayım, bilmeyenler olabilir. Kurtla kuzu aynı nehirden su içiyorlarmış. Kurt nehrin yukarısında, kuzu aşağısındadır. Kurt kuzuya der ki, suyumu bulandırma, seni yiyeceğim. Kuzu der ki, nasıl olur? Ben aşağıdayım, sen yukarıdasın. Senin suyunu bulandıramam ki. Kurt cevap verir. Sen geçen sene benim suyumu bulandırıp elimden kaçmıştın. Kuzu der ki, ama ben bu senenin kuzusuyum. Kurt der ki, olsun. Ben seni zaten yiyeceğim. Kardeşlerim, barış vaatleri kurdun gerekçeleri gibidir. Asıl hedef bu toprakları ele geçirmek.
Peki, Alemdar, sen ne öneriyorsun? Bu kan iki nehir arasını doldurup Basra körfezine mi dökülsün?
Bu toplantı amacına ulaşacak ve aşiretler arası birlik sağlanacak. Sen ve bütün destekçilerin de bu topraklardan defolup gideceksiniz.